Ardahan'da en gelen Tatar, kamçısını atar tutar. Garip Cemo nerede yatar, kondur beni al gelin. Garip oğlan handa yatar, konduramam yiğit seni. Yağmur yağar ıslanırlar, çeperlere yaslanırlar, herif herif seslenirler. Erzurum'un güzelleri, güzelleri, güzelleri. Bizim Kars'ın güzelleri, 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 Tunceli'nin güzelleri. Hey sen bu gölenin neyini gördün? Sürüden ayrılan koyunu gördün. Edalı gelin, göleli gelin, edalı gelin, katranlı gelin. On parmağın onu da birden kınalı gelin. On parmağın onu da birden kınalı gelin. Ustam nazı konurdu dağ başında binayı. Vurdun vurdun uçurdun dağ başında binayı. Yağmur yağar örtmelere, bir yere daldalan yar. Dünya kaldı yetmelere, bir yere daldalan yar. Yağmur yağar örtmelere, bir yere daldalan yar. Dünya kaldı yetmelere, bir yere daldalan yar.